Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Enes. Bugün yanımda Tamay kısım var. Bu arada hava çok soğuk.
Arkadaşlar videoya bir şey koyacağız birazdan.
Aa.
Ene, A- Ali ile Best'in video öncesinde hazırlıkları. <laughs> Buraya koy tam kısacık koy. Ama sesi kapatacağız. Telif yiyebiliriz o sesten.
Arkadaşlar bu olayın tek sebebi koyun shaun.exe'dir. Ali çok korktu.
Koyun şu an yüzünden.
Behzat da gel sana sarılacağım dedi. Daha sonrasında olaylar patladı.
Donuyorum.
Hayır. Bugün Koyun shaun.exe'nin mekanı basmaya geldik. Onlar aslında.
Lan adam bir şey geçti.
Lan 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 nereden geçti?
Kanka bir şey geçti.
Gelsene bir şuraya gelsene bir. Gel bir gel hele bir gel.
Bir şey diyeyim mi? Enes. Kokuyu aldın mı?
Hele bir gel.
Siren kafanın sesi geliyor sanki.
Ah. Burası ne lan? Eğer bu videoya 1000 like gelirse Koyun shaun.exe'yi
Gelirse otobüse bir anda bineceğiz. Bir anda bineceğiz otobüs koşup. Otobüse binip kaçıracağız.
Aynen otobüse binip
Ya da transit. Ali'ye transit.
Koyunlarını kanka
Ali gel buraya.
Koyun shaun.exe'yi Kurban Bayramı'nda keseceğiz.
koyunlarını yüzelim.
Oo.
Eğer bu videoya 1000 like gelirse Koyun shaun.exe'yi Kurban Bayramı'nda kesiyoruz ve hepimiz kavurma yapıyoruz ve yiyoruz.
Hazreti İbrahim'le.
Ve yorum yazan yoruma koyun şen şaun.
Koyun, yoruma koyun shaun yazan 10 kişiye de kalp atıyor.
10 kişiye
Bütün herkese kalp atıyorum. Koyun shaun, Koyun shaun yazan herkesin.
herkes kaybedeceğiz de.
Nasıl?
Ama ilk yazan
Royal Pass hediye. Oğlum bunlar ne? Bunlar ne kanki?
Aa pati.
Oğlum duydun mu?
Pati mi?
Fatime.
Pati var.
O nasıl pati oğlum? Toynak kanka.
Hacı Koyun shaun.exe Arkadaşlar bu arada Koyun shaun gerçekten çok Oğlum adamlar ne?
Koyunla toynak mı olur? Allah cezanı vermeye senin. Oha sürüklemiş lan birisi.
Oğlum bir şey diyeceğim adamlar.
Aa birisi.
Oğlum.
Arkadaşlar Koyun shaun.exe sizce tehlikeli birim. Bence tehlikeli.
Tehlikeli bak bence birini bak sürüklemiş büyük birisi.
Nasıl abi? Kimi sürükleyecek
Acaba bir
Bildiğim kadarıyla koyun şu an
kanki ya?
şey diyeceğim Enes.
armatörü kaçırmış kanka.
Ne? Oğlum ne diyorsun sen ya?
Hayırmatör değil de acaba yumağı mı kaçırdı?
Oo, o hayrimatör olayları vardı.
Çünkü yumak bir aydır ortalıkta yok fark ettin mi?
Arkadaşlar bir videom vardı. Hayrimatörlü olayları vardı. O videodan bir kesit koyayım görün.
Evet.
Abi yandık diyor. Bu sefer yandık diyor. Bu sefer galiba çok büyük bir sıkıntı olmuş arkadaşlar. Ben size Koyun Shaun Enes diyor. Ne? Evet evet arkadaşlar Koyun Shaun'u biliyor musunuz sizler? Koyun Shaun'u bilmeyen arkadaşlarımız varsa şöyle fotoğrafını koyayım. Bakın arkadaşlar Koyun Shaun bu. Ve ben biliyorum daha öncesinde Koyun Shaun.exe ile alakalı videolarımız vardı. Hayrimatör onun peşinde diyor. Oha! Ciddi olamazsın. Hayrimatör Koyun Shaun nasıl bulmuş? Peki Koyun Shaun mu yoksa Koyun shaun.exe mi arkadaşlar? Koyun shaun.exe mi? Arkadaşlar Koyun Shaun'un peşinde mi yoksa Koyun shaun.exe'nin mi peşinde? Bakın bunlar çok farklı şeyler. Koyun shaun.exe gerçekten Koyun Shaun'un sıkıntılı hali, başa bela olan hali arkadaşlar. Eğer Koyun shaun.exe'nin peşindeyse Hayrimatör'ün pek şansı olduğunu düşünmüyorum. Diyeceksiniz ki koskoca Hayri Matör o boyuyla nasıl nasıl Koyun shaun.exe ile başa çıkamaz Enes abi diyeceksiniz ama Koyun shaun.exe bambaşka bir versiyon. Exe yani ha.
Oo hapı yuttuk. Hapı yuttuk abi.
Şuraya
Enes bak orada
Hapı yut.
şöyle koydu.
barınak gibi bir yer var. Bak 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 en köşede.
Nerede nerede?
Düz bak.
Aa gelsene bir. Orada koyun Shaun'un Koyun Shaun'un köpeği vardı bir tane
Köpek çıkmasın.
Bu tarafa geç de ben bu tarafa, bu tarafa geç.
sarı. Hatırladın mı?
Evet evet kanka.
Köpek arkadaşı vardı. Onun onun şey mi kanki o? Aga gel bakalım. Baksana bak burada bir şeyler bataklık gibi bir şey varmış sanki burada önceden. Şu anda kurumuş ve bu hale gelmiş gibi bir görüntü sezdim ben buradan. Baksana abi. Oğlum ne olmuş buraya?
Sonra şu an sürüklenmiş zaten.
Kanki ben bir daha video falan çekmeyeceğim ha. Yeter ama ya.
Oğlum koyun şahane boku ha bu.
Aa orada bir şey mi var?
Oğlum bana buradan bir şey anı gelmeye başladık. Benim şu an kafamda bir şeyler var.
Oğlum gel gel.
Hayırmatör yoksa beni burada... Enes. Biri geliyor Enes.
Ne kim geliyor?
Bayıldı de.
Enes çocuk bayıldı.
Lan ne oluyor? Ta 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 Ne?
Aa hayran bunu burada ya.
Bayıldı.
Ta ne oldu? Anıların mı depreşti lan?
Hayırmatır'ın anısı gelmiş yine.
Hayrimatörle olayın vardı senin burada.
Ağacı görünce.
Orada koyun şu an var arkadaşlar ben biliyorum.
Oğlum sen nereden biliyorsun? İkisi birlikte mi yoksa sana?
Oradan bize video... Benim hani videom yayıldı ya koyun şu an videosu. Sen...
Yoksa ikisiyle birlikte mi?
Arkadaşlar video görmek istemez Telegram adresimizi yazıyoruz burada. E...
Aga o ne alaka ne alaka? Bana bir bana bir söyle yani koyun Shaun'la ne alakan var oğlum senin ya?
Kanka. Moruk o gün hani koyun şanın videosunu çektik ya biz bir ay öncesinde.
Moruk yani sen abi anlamıyorum.
Koyun şan bize bilenmişti. Bana fotoğraflar atıyor ya.
Hayrimatörle biraz olayın olmuş olabilir tamam. Ama koyun shaun nereden geldi senin burada buldu ya? Oğlum sesi duyuyorsunuz mu?
Beni gördü bak beni gördü beni işaret ediyor.
Gel orada orada kanki orada kesinlik.
Enes ben gelmem beni işaret ediyor.
Ya gel seni istiyor zaten. Abi bak çok tehlikeli bir yer kayıtta mıyız?
Evet.
Sayın Lucifer geldim beni mi arıyorsun?
Oğlum millet bize bakıyor kanki.
Kanka oraya girmesek mi?
Enes bu Enes bombaya bastım Enes.
Lan yapma yapma sakın ha.
Enes tuzak. Bu. Baksana taşın altında bir
Çek çek
Öyle bir şey yok kanka o film
şey var.
çek kaldır kaldır.
sahnesinde öyle bir şey yok yok.
Ya sen... Orası ne lan öyle? O mora gitmek lan.
Kanka yok yok bir yetmedi çıkacak ya amına.
Gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Parlaklığı arttır. Zoomla. Kanka arkadaşlar.
Kardeş gel sen benim camına taş at bir tane.
Oğlum şurası ne ya? O mora git. Lan lan koyun shaun koyun shaun koyun shaun orada koyun shaun Rexe. Koyun shaun göster göster kamerayı göster. Oğlum kaç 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 kaç.
Oğlum koşmayın altıma sıçacağım.
Oğlum koyun shaun geliyor.
Yine yine geliyor yine geliyor ses geliyor. Arkadaşlar kaçıyoruz.
Of.
Oğlum ya.
Of.
Ya ben bir daha video çekmeyeceğim ha.
Ben bir daha seninle gelmiyorum abi beni unut ya.
Herkes video beğensin kanala abone olsun ve bildirim açsın. Beyler nerede kaldınız? Beyler gelin.
Taha yok, Taha yok.
Nerede?
Yok, kayboldu.
Ya nasıl kayboldu oğlum? Saha nerede? Ali nasıl yok abi?
Yok, yok Enes Shaun diye gitti, yok bir daha.
Koyun shaun mu oldu son sözü?
Aynen.
Son sözü buysa o oğlum
Taha.
Bu çocuğa
Harbi
bu çocuğu
ya.
kanka ya.
buraya getiren ne kabahat? Pardon ya ta.
Bak sen çocuğun ayak izleri hala duruyor sürüklendi.
Oğlum ya sürük zorla mı götürdü bir de?
Evet sürüklendi. Taha nerede oğlum?
Oğlum ben bir daha video çekmeyeceğim ya.
Benim moralim çok bozuldu.
Hatta.
Aa, lan daha geliyor. Bakalım koy.
Niye kırmızılık var oğlum?
Ne? Oğlum iyi misin dostum?
Benim bir de video çekme bu. Hele hele buraya hiç.
Ya yürüyüşe bak ya. Videonun burada sonuna gelelim. Aşağıdan videoyu benim kanala abone olup bildirim açın. Ya bu videonun da burada sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.